Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur diyecektim ki bir kere daha giriş yapacağım çünkü arkada market açık kalmış ve şu ses geliyor. Dürt, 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 dürt diye arkada o silahların döndüğü ses geliyor. Çok ayar oluyorum ona. Baştan başlayacağız o yüzden. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün Twitch chat'i ile birlikte beni trollüyoruz. Twitch chat'e sadakat puanlarını kullanarak maçımı yönetecek. Aslında bunun part iki ve... Ee, annem geldi şimdi de arkadaşlar. Kestik, bir çay alayım valla. Aslında arkadaşlar bu videonun part ikisi ve part bir YouTube kanalımda var. Şu anda part üçünü çekeceğiz. Çünkü Twitch chat'i beni arada bir bunun üçü ne zaman gelir, bunu bir daha ne zaman oynarız diye darlıyorlardı. Garip bir şekilde aşırı derecede beni trollemeyi seviyorlar. Bu kısımda arkadaşlar Twitch chat'inin size olan selamını görebilirsiniz. Siz de onlara selam yollamayı ve bu videonun part dördünün gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, sonrasında da katılmak istiyorsanız Twitch kanalımıza eşlik etmeyi unutmayın. Twitch T V slash warlicia diyerek ya da Twitch'e warlicia yazarak bizi bulabilirsiniz. Haydi başlayalım. Çok konuştum, yoruldum. Yeto. Ben silah almayacağım. Nasıl olsa aldığım silahı bana attıracaksınız abi. Çok iyiyim.
Düşman yerde.
<laughs> Allah sizi ne etmesin ya.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Spike yerleştirildi.
Bir, bir saniye bir durur musunuz?
Sarmal bomba yolda.
Hop. Bıçak gelin lan. Önünüze bıçak çekiyorum.
Şimdi baş başayız.
Lan adama gitti silah. Ya o kadar iyi niyetli bir insanım ki gördüğünüz üzere. Ah. Bir şey yok, bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ya çok rezillik ya. Abi hayır, hiç durmuyorsunuz ki. İnsanda biraz acıma, birazcık vicdan olur yani. Bir de o kadar iyi zamanlama ayarlıyorlar ki baksana şimdi asla atmıyorlar mesela, durdular.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tur başlayınca abanacaklar. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bıç gel, bıç, bıç gel.
Gitti tarım.
Bıç gel, bıç gel. Ne olur bıç gel.
Spike A'da düştü.
Hiçbir şansım yok. Gel, gel, gel. Arkadaşlar bu ah, helal lan sana Silah!
Biri işaretlendi.
Lan oğlum buraya geliyor.
Spike C'de düştü.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bıçak gel! Bıçak gel! Allah'ım! Ya! Beyler. Benim P C hacklendi. Benim de hesabı çaldılar da adımı değiştirmiş.
Son otuz saniye.
Oğlum benim kişiliğimi değiştirdi. Oynayışım değişti. Beynime çip koydular. Öncelikle iyi akşamlar.
Sana da. Daha ayrı.
Öncelikle iyi akşamlar.
Sonrası yok.
Phoenix'in yaşını tahmin etsene.
Kanka ya on yedi ya çok küçük ya çok büyük var ya.
Yok yok on sekiz kanka.
Ben buradan girmem beyler bayanlar.
Phoenix kaç? Tamam on beş.
Bu yayıncı bile olabilir ha. Mikrofonu iyi.
Harbi yayıncı olabilir yani.
Lan yok oğlum.
Dur oğlum, mikrofon Azar azar.
Mikrofonu iyi değil bu arada.
Bıç gelin beyler.
Yaşın kaç? Yaşını söyle bari, o kadar tahmin ettik ya.
Be- beni yazdırmamışlar.
Beni yazdırmamışlar nasıl bir şey, şey anlayamadım.
İşte Kimliğime yazdırmamışlar işte.
Kanka, kanka ben bunu kanka bununla konuşmuyorum kanka, bu I Q'suz I Q'suz kızlarla konuşmuyorum.
Salak olduğumu nereden anladın?
<laughs> Bak bak ayrım. Salak olduğunu biliyorsun, zekidir.
Yemin ederim yayıncı. Yemin ederim yayıncı.
Ya yemin etme. Bunlar yok ediyor arkadaşlar. Benim muhteşem oynayışımı göremiyorlar ki.
Hadi biraz hareket.
Sesleri salıyor.
Bu bir. Zıplatma oğlum. Geri döndük.
Spike orada.
Bak.
Bomba.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bunlar ölmüyor.
Yakışın yakışın. Arka gelir bu ihtimalle.
Dolduruyorum.
Tertemiz.
<laughs> Ya ben neyim ya.
<laughs>
Valli, Valli, Warlicia bir kere geldi bana kanka, sesi böyle değildi.
O kim amına koyayım?
Haklı. Opsiyonel.
Phoenix Spike sende.
Phoenix'in oyuna bakar mısın ya?
Spike düştü.
Artık değil.
Oy.
Oy koydu lafı.
Ben çok heyecanlandım bir saniye.
Fark ettim. Biraz daha heyecanlan diyor, içinde smoke atıyor.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike'ı.
Aklını aldım çocuğun, gördünüz mü?
Mal gameplay.
Yakar.
Oy.
Fotoğrafımızı çektim, bir şey yok.
Onun da yiyeyim, ne vurdular.
Dolduruyorum. Sus artık.
Allah da sizi alacak.
Ya Phoenix.
Allah sizi alacak.
Baiter mısın ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Phoenix sil git ya.
Heyecanlandım adamı görünce, pardon.
Kanka bir konuşsana Phoenix.
Phoenix penis amına.
<laughs> Ya bu on ikisi ne lan?
Dilim dönmüyor.
Allah'ım!
Phoenix epe eğimini.
Aynen aynen, bayağı iyi aim'im. Sal beni, bekle.
Bir düşman kaldı.
Bekle, bende o.
Sis atıyorum.
Oy A F K adamı falan da iyi vuruyor he.
Bak. Bak. Bıçak gel, bıçak ya abi. Lan, lan silahı adama attım.
Geliyor, tut.
Ya Spectrum gitti. Oynamayacağım işte. Vandalı var ki bunun. <laughs>
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezlerdi.
Ya! Arkadaşlar! Aldı vandalı gidiyor amına koyayım. İnsan bir der nereden geldi bu vandal? Ulan Newton bile kafasına düşen elmayı sorgulamış. Çocuğa gökten silah düşüyor, nereden geldi demiyor ya. Allah'ım Allah'ım bismillah, Allah'ım bismillah, Allah'ım.
A'da düşman görüldü.
Aa, bu duvardan nasıl vurdun eşeğoğlu eşek? Ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey oldu, bir şey oldu, orada bir şey oldu.
Bir düşman kaldı.
Kalbimin nasıl attığı hakkında hiçbir fikriniz yok.
Son sayı.
E basmalıydım.
Spike yerleştirildi.
E. Yetişemediniz. <laughs> Sizden önce kendimi imha ettim.
Bir düşman kaldı.
Çok korkunç. Çok korkunç şeyler yaşanıyor. Bir saniye bir durur musunuz? Silahı alırsam pikleyeceğim arkadaşlar. Ya imdat.
Bir düşman kaldı.
El bitti amına koyayım. El bitti el. Silahı elime alamadım, el bitti.
Kazanan
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gelseydi de vuramayacaktım yani. İyi ki gelmedi.
bir düşman kaldı.
Var ya, korkudan sadece tarayabiliyorum. Tek tek sıkmak diye bir şey kalmadı. <laughs>
Dikkat dikkat.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah! İmdat şu an. <laughs> Reload'a niye basıyorsunuz? <laughs> Mermim bitmeden reload attım. Hepsini arkalamıştım. Yapmayın lan. <laughs>
Tek tabanca.
Oğlum bana bütün takım küfür ediyor.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
İmdat.
Tertemiz. Savunucular kazandı.
O kadar skill attınız ama yine vurmayı başardım. Hadi bakayım. Bana çok kötü diyen adamdan iki de olsa daha çok vurmuşum damage olarak. Bence burada bu oyun biter. iki yüz üç yüz kişi benim kötü oynamam için çaba sarf ederken ben hala iyi oynamayı başarabiliyorsam bence bitmiştir olay yani.
Ah.
<laughs>
Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Korkudan oynayamıyorum yemin ederim. Böyle siz silahı atmadan bir an önce taramam lazım diye düşündüğüm için oynayamıyorum.
Bu yarının son turu.
Yok artık bu challenge'ı zorlaştırmanın vakti geldi. Bu arada bunun part dördü için bir beş bin beğeni falan YouTube'a gelsin. Bir beş bin beğeniden sonra part dördü gelir Twitch'te. O beş bin beğeni gelesiye kadar da Twitch chat'i sadakat puanlarını biriktirir yayınları izleye izleye.
Bomba.
Kaç oğlum?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ultim hazır.
Hazır mıyız? Yerle mi ölecekler?
Outlaw deneyebilir miyim sizce? Şimdi buraya Raze'in bombası gelse başlangıçta, tamam mı? Sonrasında bence Outlaw'la vururum. Biliyorum bu oyunu, biliyorum. Geleceklerini biliyorum yani.
A'da düşman var. Dikkat dikkat. Benim kopya iptal. Hadi bakayım. Bomba!
İmdat, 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 imdat.
Spike A'da düştü.
Bir şey söyleyeceğim.
Savunucular kazandı.
Çok iyi oynadım burayı. Çok iyi oynadım. Beleşe falan değildi. Gayet de oynadım yani. Hakkımı yedirtmem. Huh.
Yaptık bu sporu abi. M V P de bitirdiğime göre olay burada bitmiştir gençler. Dozundaydı. Yani yaklaşık bir, bir buçuk saattir bana Twitch chat'i eziyet çektiriyor. Tabii ki YouTube'a kaç dakika olarak gelecek bu olay bilmiyorum ama kafi bence. Benim de sinirlerim daha fazla yıpranmadan e, hazır böyle eğleniyorken dozunda kalsın, hep birlikte gülerek bitirelim bu videoyu diyorum. Sevgili YouTube, bundan sonra pası size atıyoruz. Videoyu beğeniyorsunuz, part dördünün gelmesini istiyorsanız güzel yorumlarınızı bize iletiyorsunuz. Sizleri kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.